Muğla'nın Seydikemer ilçesinde keçilerini otlatan bir çoban tarafından ormanlık alanda bulunan Roma dönemine ait mezar steli Fethiye Müze Müdürlüğü ekiplerince koruma altına alındı. Yaklaşık üç yüz kilogram ağırlığındaki sunak biçimli tarihi eser zorlu bir operasyonla gün yüzüne çıkarılarak müzeye taşındı. Kayacık Mahallesi kırsalında otlatma sırasında steli fark eden çoban durumu yetkililere bildirdi. İhbar üzerine bölgeye giden müze ekipleri eserin ağırlığı nedeniyle bulunduğu yerden hemen çıkarılmasının risk oluşturacağını belirledi. Bunun üzerine tarihi eserin zarar görmemesi için geçici olarak yeniden toprağa gömülmesi sağlandı ve bölgeye fotokapan yerleştirilerek güvenlik önlemi alındı. Gerekli hazırlıkların tamamlanmasının ardından ekipler karayolundan yaklaşık kırk beş dakikalık yürüyüşle yeniden bölgeye ulaştı. Yoğun iş gücü gerektiren çalışmada stelin çıkarılması yedi saat sürdü. Dağlık ve engebeli araziden taşınan eser daha sonra Fethiye Müze Müdürlüğü'ne götürüldü.